Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kağıttan dürüm yapacağız. Dürüm gibi arkadaşlar bir şey işte arkadaşlar benzetmeye çalışacağım.
Sakın atma.
Annem de var. Annem arkadaşlar sakın ağlamayacağım arkadaşlar, ben gizli gizli açacağım. Yani arkadaşlar annemin konuştuğunu arkadaşlar önemsemeyin. Şimdi ben arkadaşlar sarı, yeşil, kırmızıdan böyle sebzedir falan çizeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeşilden böyle yeşillik gibi arkadaşlar bir şey çiziyorum. Sarıdan soğan olacak, kırmızıdan arkadaşlar domates olacak. Başka arkadaşlar 4 rengim var. Sadece arkadaşlar bu renkte bunları düşündüm. Hemen arkadaşlar ben bu böyle arkadaşlar böyle bu parçaları boyayıp arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım geldim. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu hemen kağıdımın üstüne koyacağım. Hemen kalemlerimi arkadaşlar koyayım. Seni yazdım her yere aşk diye. Kimse bilmez, kimse bilmez. Şimdi arkadaşlar, ben bir şey daha boyamayı unutmuşum. Onu da o zaman arkadaşlar sizlerle boyayalım. Yanlış aldım. Bir kalp kaç defa sever. Her aşk aşk beden giyer. Seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan. Döktüğün o yazsa da ah korunma. Gerçek. Evet arkadaşlar boyadım şöyle. Şimdi arkadaşlar bunları kağıdımın üstüne alıyorum. Seni yazdım. Şimdi hemen bunu katlayalım. Seni yazdım her yere aşk diye. Bakın, görebiliyor musunuz? <laughs> Bir kalp kaç defa sever. Ah. Evet arkadaşlar bu kadar ama arkadaşlar geniş olmayacak. O yüzden bunu açıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben hemen, benim akşam makasım yok. Hemen şöyle bir şey alacağım. Neydi onun ismi arkadaşlar? Ben şimdi göstereyim arkadaşlar, ismini unuttum da. Ha, bıçak da arkadaşlar, hemen bıçağımı alıyorum. Evet arkadaşlar şöyle kestim arkadaşlar. İşte. Arkadaşlar bunu da arkadaşlar boyayacağım. Boyayabilirim. Çok artık. Evet. Şimdi bunları alıyorum. Dürüm.
Bırak Tuğba.
Tamam anne. Aşk Seni yazdım. Aa, bunu paketleyeceğim. <laughs> Ama ilk önce çok azıcık daha alsam yeter. Bunu da paketleriz diye düşünüyorum. Şunu da paketleriz. Bunu da hemen keselim. Şöyle. Seni yazdım her yere aşk diye kimse bilmez. Evet, yaptım. Şimdi bunları ben bir şeyle böyle tutturmam lazım ki arkadaşlar düşmesin. Şu küçükler dursun ki düşmesin. Tamam. Şimdi bunları boyayacağız. Bir kalp kaç defa sever. Evet arkadaşlar, boyalarımı aldım. Hemen arkadaşlar, çünkü arkadaşlar bayağı bir çok. Ben şimdi sizi yormayayım. Yormayayım derken arkadaşlar çok canınız sıkılır. Hemen ben bunları boyayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, hemen yaptım geldim. Allah. Evet, kağıdımı aldım. Bir kalp kaç defa sever.
Sonra dökersin.
Evet, hemen paketimize başlayalım. Kim dürüm ister lan? Kim istiyorsun? Sen mi istiyorsun? Sana yaparım. Al. Ah, soğan düşmüş. Lazım. Hemen paketimizi hazırlayalım. Gerçekten güzel bir bol oldu.
Erduş, sütün ne zaman ısınacak? Erduş. Isınmaya başlasın mı?
İşte. Hadi afiyet olsun. Ama daha yapacağım. Buraya arkadaşlar hemen yapıştırsam mı lan?
Tuğba, içecek misin kakaolu sütünden?
Kakao sütüm yok anne.
Nesquik'in yok mu senin burada? Var.
Var anne. Belki birazdan olabilir.
Ya ısıtıyorum işte babana. Biraz şey yok, yapacağız.
Şu an istemiyorum. Vallahi karnım şişik şu an. Bir kalp kaç defa sever. İşte hazır. Ay bak. İşte çok güzel. Oldu arkadaşlar. Ben bir de bunu bantla yapıştırırsam büyük olur.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitti. Hepinizi çok öpüyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Ben bunu bantlayacağım böyle. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Görüşmek üzere.